Evet bak bana gel adını değiştir
Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Free Fire videosuyla daha sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar bugün oda kartım vardı. Birlik verdi. Eyüp, Samet, ben, karşı takımda Sülo, 57. Here bir de Osman var. Böyle bir VS'miz olacak. Herkese iyi seyirler. Bizim takımdan Samet gitti. Lan niye isabetlemiyor? Yenilik. Güzel kafa atmıştık aslında ama yenilik. Sıkıntı yok. Bu arada sizi de hiç bekletmeden söyleyeyim yani. Çekilişin sonuçlarını Dilek Taşkıran ve Furkan Balcı kazandı. Yani onu da videonun altındaki yorumlarda görebilirsiniz zaten. Onları da yani Alo'nu teslim ettim. Aylık üyelik almıştım. Aslında aylık üyelik almadım.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Onu eskiden almıştım. Yani iki arkadaşımızın da Alo yoktu.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
Onlar da çok sevindiler. Teşekkür ettiler bayağı bir.
I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.
Ama size çıkmadı diye kesinlikle üzülmeyin arkadaşlar. Yani daha ileride çok büyük çekilişlerimiz olacak.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Yani kesinlikle takipte kalın. Mesela 500 abonede daha büyük bir çekiliş yapacağım. Çok güzel kafa.
You told me you don't really do commitment, trust me.
Neyse birisini aldık en azından.
Consider your message received.
Zaten oda kartım vardı. Hem bu çekilişin sonuçlarını açıklamak için hem de böyle bir vs atmak için odayı kurdum.
You said you couldn't take us too seriously. I must admit I was relieved, 'cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Yani size çıkmadı diye kesinlikle üzülmeyin. Daha çok büyük çekilişlerimiz olacak. Şimdi daha birazcık yani kanalımız küçük.
Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
İnşallah hızlıca zaten çok hızlı büyüdük. Instagram'ımı da yani takip etmeyi unutmayın. emirblb0 ekrana koyarım zaten. Tekrardan söylüyorum. Yani kesinlikle size çıkmadı diye üzülmeyin. Yani daha çok çok çekilişimiz olacak.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
Ya sıkıştırdılar ya. Neyse.
I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Ya ben ne yapıyorum ya?
No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Of arkadaşlar fazla konuşamıyorum, kusura bakmayın.
Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
Şu an en son baktığımda 287 aboneydik. Yani 300'e yaklaştık hem bu çekiliş sayesinde hem de kanalımız bayağı hızlı büyüdü. Bu arada 3-0 yeniliyoruz. Yani konuşmaktan oyuna konsantre olamıyorum. Ya sadece çekilişin sonuçlarını açıklamak için zaten böyle video çektim. Size daha kaç defa söyleyeyim. Bu arada video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yani kanalımız gitgide büyüyor. Yani YouTube'dan bir de para kazanmaya inşallah başlarsam çok daha büyük çekilişler yapacağım. Buradan adam büyük ihtimal gelir. Bekleyeceğim. Hadi babuş. İki kişiyi başarılı bir şekilde aldık. Evet. Son bir turda yaptıktan sonra video fazla uzun olmasını istemiyorum. Kapatacağım. Buradan onlar da kesinlikle izlerler zaten. Çekiliş kazanan arkadaşlarımıza aloklara hayırlı olsun. İnşallah güzel günlerde kullanırsınız. İnşallah alo olmayanlar arkadaşlarımızın en kısa sürede alo olur. Ananı avradını.
Çok güzel bir kafa yedik. Cidden kaskımız uçtu. Ama şimdi onlara
495 yedin, ölmedi. Neredesiniz? Abi Fido sen nasıl ölmedin abi, 495 yedin ya. Ya ben böyle oyunun ta... Amına koyayım.
Eyüp şu an sövüyor.
Sen böyle oyunu ya. Gelin Allah aşkına gelin ya. Oo. Oh. Oh Osman. Ya abi samanlıkta niye pusuyorsunuz? Takımca takımca beyler, takımca.
Arkadaşlar hepinize buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer çekilişlerden haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.